Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü Gençlik Kolları, Kadıköy'de yapılan yürüyüşte polisin yaptığı tutuklamalara düzenlediği basın açıklaması ile tepki gösterdi.
Anayasal hakkını kullanan, demokratik bir protestoya katılan Kadıköy Gençlik Kolları yöneticimiz Bilge Kaan Şarbat'ı bir sloganı gerekçe göstererek haksız ve hukuksuz bir biçimde tutukladılar. Bilge Kaan on dokuz yaşında, Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü hazırlık öğrencisi. Bir ay sonra final sınavları var. O etliye sütlüye karışmadan sıcak evinde oturabilirdi. Ama o gün orada yürüyen yüzlerce insan gibi Bilge Kaan da yoksulluğa, sefalete, geleceksizliğe sessiz kalamadı. Çünkü onun da kalbi milyonlarca asgari ücretliyle birlikte atıyordu. Bizler bu ülkenin pırıl pırıl gençlerinin, arkadaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. İşçilerle, emekçilerle, kadınlarla dayanışma içinde olmaya, onların sorunlarını kendi sorunumuz bilmeye devam edeceğiz. Neyi konuşmamızı istemiyorsanız bilin ki bugünden sonra daha çok konuşacağız. Ne Bilge Kağan'ı ne de baskılarınızla yıldırmaya çalıştığınız tek bir arkadaşımızı yalnız bırakmayacağız. Bizi böyle durdurabileceğini sananlar tıpkı sandıktan demokrasi darbeleriyle kaçabileceklerini düşünenler gibi yanılgı içindedir. Geçim mücadelesi veren gençler tehdit değildir. Yüzü gülmeyen insanlardır tehdit olan. Yoksulluğu yönetmektir. Bir gün dolu, bir gün boş kalan tencerelerdir tehdit. Etrafında biriken artık sebzelerin toplandığı pazar tezgahlarıdır. Ne kiraya ne dolaba yetmeyen asgari ücrettir tehdit. Elini kolunu sallaya sallaya gezen suç baronları, uyuşturucu baronlarıdır. Hukuku baskı aracı olarak kullanan, devletin verdiği yetkileri siyasi saiklerle istismar eden, görevini kötüye kullananlardır bu millete tehdit olan. Defalarca söyledik, slogan atan, demokrasiyi, adaleti savunan gencecik insanlardan suç yaratamazsınız, suçlu yaratamazsınız. on dokuz yaşında bir gencin hak arayışından korkarak ülke yönetemezsiniz. C H P gençlik örgütlerini bizleri baskılarla, yasaklarla, hukuksuzluklarınızla sindiremezsiniz. İstanbul Gençlik Örgütlerimizin sesine kulak veriyor, bizler de ifade ediyoruz. Birimiz özgür değilsek hiçbirimiz özgür değiliz.